Emmy ve Altın Küre ödüllü İngiliz aktör Patrick Stewart, bilim kurgunun klasikleri arasına giren Star Trek The Next Generation'la dünya çapında üne kavuşur. Sinemaya büyük bir ilgi duyan Patrick Stewart, işe sahne oyunculuğuyla başlar. As You Like, Treasure Island ve Twelfth Night bazı oyunlarındandır. Patrick Stewart'ın filmografisinde aksiyon bilim kurgu türünde pek çok film görürüz. İnsanlığın geleceğini kurtarmak için mücadele eden bir profesörü canlandırdığı X-Men serisi, Kaptan Jean-Luc Picard rolünü canlandırdığı Uzay Yolu film serisi ile Wolverine buna örnektir. Filleri Yakalamak ve Ayı Teddy gibi komedi filmlerinde de gördüğümüz Stewart, animasyon türündeki Ninja Kaplumbağalar'da seslendirme yapar. Patrick Stewart son olarak 2017'de sinemaseverlerle buluşması planlanan Wolverine 3 filminde Hugh Jackman'la başrolde oynayacak.